Değerli izleyiciler, malumunuz ilçemizde kültür ve sanata yönelik çalışmalarda devam ediyor. Ara ara da olsa o çalışmaları sizlerle paylaşıyoruz. Efendim, aslında Türkiye'nin şehitlerin ressamı olarak tanıdığı Afşinli ressamımız Ülger Gülbahar bugün misafirimiz ve çok farklı bir resim sanatıyla artık karşımıza çıkıyor. O resim sanatını bugün konuşacağız ama bu arada örnekleri de bugün geldi. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Kolay gelsin, ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Şimdi değerli izleyiciler, halı üzerine yapılan sanatlardan bir tanesi bu çizim sanatı.
Evet.
Şimdi ben öncelikle bu resimle başlamak istiyorum. Şimdi burada gördüğünüz çalışma Ülger Hanım'ın ilk çalışması.
Evet.
Ama ilk çalışmaya rağmen bile şöyle bakıldığında, geriden bakıldığında özellikle çok da yani profesyonellere taş çıkartacak cinsten diyebilirim. Çok güzel bir çalışma. Bununla başladı.
Evet.
İkinci olarak da şu anda gördüğünüz gibi bir Türkmen kızı çizilmiş, halı üzerine resmedilmiş. Efendim nedir bu sanat ve siz bu sanata atılma maceranız nasıl başladı?
Valla bu dünya genelinde ya da Türkiye genelinde çok yeni başlayan bir sanat dalı. Tesadüf denk geldi. Aslında ben böyle bir düşüncem vardı. Artık hani bir level atlamak istiyordum. Bir farklılık.
Tabii.
Farklılıkları seviyorum biliyorsunuz.
Tabii.
<clears throat> Böyle bir şey aklımda vardı. Denk geldi. Tesadüf denk geldi. Dedim ki deneyim ya, ben bunu yapabilir miyim?
Tamam.
Ama yapabileceğimi tahmin ediyordum. İlk olarak da böyle bir Türkmen kızını denemek istedim.
Evet.
Ama küçükle başladım. Dedim ki hani büyüğe bir risk almayayım. Küçükle bir deneyim nasıl olacak? Ona göre kendimi cesaretlendireceğim biliyorum çünkü. İlk onunla denedim. Sonra bu ve sonradan çok güzel şeyler gelecek.
İnşallah.
Sürpriz şeyler gelecek.
<laughs>
Halı sanatı diyorum ben.
Evet.
Halıya çizim sanatı.
Şimdi değerli izleyiciler, biz hani ülke genelindeki başarılı kadınları, Başarılı Kadınlar haber sitemiz vasıtasıyla öne çıkarmaya çalışıyoruz ama burada iki öne çıkan sanat var, başarı var. Birisi başarılı bir kadınımız var burada cidden özellikle de bu tür çalışmalar Afşin'de hemen hemen yok.
Teşekkür ederim. Evet.
Ama Ülger Hanım bu noktada gerçekten çığır açmış oldu. Gelecek nesillere de özellikle örnek teşkil ediyor.
Teşekkür ederim.
İkincisi de yani bu sanat şu anda cidden yeni yeni
Evet.
ne diyelim ona moda olmaya başlandı.
Türkiye genelinde bile çok nadir. Hani birkaç kişinin yapabildiği bir sanat.
Evet. Ama cidden büyük bir emek var bu işin içerisinde.
Evet, evet, evet.
Nasıl çalışıyorsunuz siz bunu? <clears throat>
Akrilik boya ve sprey boyayla.
Dediğim gibi biraz zor tabii, zorluyor. Ama çok heyecanlıyım. Çok mutluyum.
<laughs> Evet, güzel.
Devam da gelecek. Çünkü başarılı oldukça, hani içime sindikçe daha güzel şeyler yapmak istiyorum. Ve içime sindi.
Aynen.
Hani ilk deneyimime göre bence güzel oldu. Daha büyük boyutlarda daha farklı çizimler inşallah yapmayı düşünüyorum.
Şimdi halı düşünün. Hatta eskitme halılar, evinizdeki eski halıları düşünün.
Evet.
Belki bu kadar böyle renkler açık olursa daha güzel eserler çıkıyor ama onu düşünün.
Evet, evet.
Hem halıyı atmak istemiyorsunuz, hatırası var diyorsunuz.
Evet.
Hem de o halının üzerinde işte örnek veriyorum kendinize en kıymet verdiğiniz birilerini görmek istiyorsunuz. Böyle şeyler ortaya çıkıyor.
Evet. Evet.
Ama ilk denemelerde bile cidden hani çizimi olsun, deseni olsun, görüntüsü olsun ve halı üzerindeki desenlerin mevcut çizime yansıması olsun çok çok farklı bir eser geldi gibi geldi bana.
Evet, tonlamalar. Evet. Otantik bir görüntü. Evet, çok güzel.
Peki şöyle aslında sürpriz diyoruz ama neler göreceğiz bundan sonra onu da.
Hı hı.
Çünkü değerli izleyiciler, alın ebatını şu anda görüyorsunuz. Ama bundan daha büyük çalışmalar başladı şu anda.
Evet, evet, evet. <clears throat> 4 metrekare, 6 metrekare. Ya isteğe göre boyut, evet, metrekare de değişebilir.
Metrekareleri de boyutlardan. Aynen.
Dediğim gibi hani sevdikleri bir tarihten kalan işte olabilir.
Olabilir. Evet.
Ne bileyim kendi sevdiklerinden biri olabilir, atalarından biri olabilir. İsteğe göre portre resim.
Ama sizin hafızanıza alacağınız fotoğraf çok net olmalı ki böyle güzel eserler çıkmalı.
Evet, net olmalı. Tabii tabii tabii.
Evet, şimdi o zaman biz hediyemizi de takdim almış olalım canlı yayında.
Portre çünkü. Evet, bu sizin için.
Efendim ilk yapılan çalışmayı Ülger Hanım daha önce kara kalem çalışmasında da yağlı boya çalışmasında da olduğu gibi ilk yapılan çalışmayı haber merkezimize hediye olarak getirmişti.
Evet. Evet.
Bunu da öyle oldu. Çok teşekkür ediyorum ben.
Rica ederim.
Ama bu ilk olmuş, son olmasın.
Güle güle.
Bu çalışmalarda daha büyük haberler yapalım inşallah.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Ellerinize sağlık.
Temennim. Teşekkür ederim.
<clears throat>
Allah razı olsun.